Kanada'da bulunan Château Frontenac, dünyanın her yerinden turistleri çeken tarihi bir dönüm noktasıdır. Château Frontenac olarak da bilinen bu muhteşem şato, Old Quebec'in kalbinde yer alır ve şehrin ve Saint Lawrence Nehri'nin muhteşem manzaralarını sunar. Château Frontenac gerçek bir kale değil, zarafet ve çekicilik yayan büyük bir oteldir. Çarpıcı mimarisi, Fransız Rönesansı ve Ortaçağ etkilerini bir araya getirerek görülmeye değer bir manzara oluşturmaktadır. Kalenin yüksek kuleleri ve karmaşık detayları onu şehir manzarasında büyüleyici bir simge haline getirmektedir. Frontenac Kalesi'ni ziyaret edenler muhteşem manzarası ve pitoresk çevresi karşısında büyülenmektedir. Kalenin görkemli dış cephesi, neo-gotik revival tarzını sergileyen karmaşık mimari detaylarla süslenmiştir. Kanada'ya bir seyahat planlıyorsanız, Frontenac Kalesi'ni seyahat programınıza dahil ettiğinizden emin olun.